Değerli öğrenci arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Orijinal yayınlarının T Y T, A Y T Geometri Soru Bankası'nın çözümlerini sizler için yapmaya devam ediyorum. Ee, bu videoda noktanın analitik incelenmesinden test altı yani Ö S Y M tarzı sorulardan oluşan altıncı testini sizler için çözeceğim. Hemen birinci soruyla başlayalım. Şöyle. E, dik koordinat düzlemi vermiş. A'nın koordinatları ona K vermiş. Sonra demiş ki beş tane eş dikdörtgen analitik düzleme şekil birdeki gibi yerleştirildiğinde elde edilen şeklin bir köşesi A noktası ona K olduğuna göre aynı dikdörtgen şekil ikideki gibi yerleştirildiğinde B C artı D E toplamı kaç birim kare olur? Kaç birim olur demiş. Güzel. Şimdi gelelim birinci şuradan arkadaşlar bakalım. Şimdi şu, şu kısa kenarlara K, K, şurasına da K, şurasına K, şurasına K, şurasına da T diyelim. O zaman burası ne olur? T olur. Peki o zaman şuraya dikkat ettiğiniz zaman burası ne oldu hocam? üç tane K eşittir ne geldi? T'ye eşit geldi diyeceğiz. Peki ondan sonra arkadaşlar şuraya baktığımız zaman bana apsisi on vermiş. O zaman T artı iki K, T artı iki tane K eşittir ne gelmiş? Burada bana on vermiş. Ben T yerine üç K yazabilir miyim? Evet. üç K artı iki K eşittir ondan beş tane K eşittir on, K eşittir iki geldi. Peki K eşittir iki ise arkadaşlar, K iki ise o zaman burada T ne gelecektir? T de altı gelecektir. Şurada yerine yazdığımız zaman. Peki şimdi gelelim bunları yerine yerleştirelim. Şimdi şu birimimiz kaç birim olur arkadaşlar? Bakın kısa olan ikidir zaten. Benden B C uzunluğu. Bakın B C uzunluğu şurası. Şöyle getirdik şöyle. Kısa olan iki birimdi zaten. O zaman burası iki, şurası altı. Ee, şurası yine iki, şurası altı. Burası iki arkadaşlar. Bakın B C'ye baktığımız zaman sekiz, sekiz, sekiz kök iki. Demek ki burası sekiz kök iki. Artı. Şimdi D E'ye de bakalım. D E'yi de şurada gösterelim. Burası yine altı. Burası yine iki, burası altı. Yine sekiz, sekiz, sekiz kök iki. D E de sekiz kök iki geldi. Ve benden istenilen B C artı D E'nin toplamı yani sekiz kök iki, sekiz kök iki daha cevabımız on altı kök iki gelmiş oldu. Tamam dostlar. Şu, bizden bakın D E şurası, B C de burası. Pisagorlar yaptık. Cevabımızı bu şekilde bulduk. Gelelim şu sorumuza. İkinci sorumuzda bakalım ne demiş bize. Hatta şöyle birazcık şöyle getirelim. Şöyle bakalım. Peki. Şimdi diyor ki A B C D E düzgün altıgeni analitik düzlemde A K K F eşit olacak şekilde yerleştirildiğinde K E iki kök yirmi bir olduğuna göre O E nedir demiş bize. Peki. O K yani şu, şu K E'yi bana vermiş, tamam. Şimdi dostlar bakın şunu biliyorum. Yakınlaştırıyorum. Şöyle. Şurası yüz yirmi derece değil mi hocam? Şurası yüz yirmi.
Şuraya K desem şurası da K olur. O zaman bir kenarımız iki K. Burası iki K. Burası iki K. Şurası da iki K. Peki otuz ya arkadaşlar otuz altmış doksan üçgen, yani şurada siz kosinüs teoreminden de bu K'yı bulabilirsiniz ama ben dışarıdan şöyle üçgen oluşturuyorum. Şuradan bakın şöyle doksan. Hocam burası altmış derece. Burası otuz derece. doksanın gördüğü iki K ise otuzun gördüğü K, altmışın gördüğü K kök üç. Bakın bana burayı da ne vermiş? iki kök yirmi bir vermiş. Peki. Şimdi orada Pisagor yapacağız arkadaşlar. Ee, iki K'nın karesi dört K kare. dört K kare artı K kök üçün karesi üç K kare eşittir iki kök yirmi bir seksen dört yapıyor. iki kök yirmi birin karesini aldığımız zaman yedi tane K kare eşittir seksen dörtten K kare eşittir on iki, K eşittir iki kök üç geldi. Peki benim K değerim artık bulundu. O zaman burası ne oldu arkadaşlarım? Şöyle e, silelim artık. Şurayı silelim. Şunu sildim. O zaman burası artık dört kök üç. Burası da dört kök üç. Tamam. O zaman şuradan tatlı bir tane dikme indirelim. Burası dört kök üç. dört kök üç otuz otuz yirmi özel üçgeninden burası kaç oldu? on iki oldu. Burayı bulduk. Şu O B'yi de bulursam sonra Pisagor'u yapıp arkadaşlar O E uzunluğunu bulurum. Peki devam edelim. Şimdi burası arkadaşlar devam ettiğimiz zaman burası kaç derecesi? Yine yüz yirmi derece. Burası yüz yirmi. Ondan sonra başka bir eşitlik verilmiş mi bakalım. Ha ha. Dostlar başka bir şey var mı diye şöyle bir kullanalım. Şurası bakın. Şurası yüz yirmi derece ya. Ha burası ne oldu? otuz derece oldu. Şey altmış derece oldu. Şurası otuz derece oldu. Burası otuz. Çok güzel. Burası otuz geldi. O zaman şurası da K oldu. Peki o zaman şuraya baktığımız zaman o zaman şurası da K'dır dostlar. Bakın şurası da K. E o K'yı ben kaç bulmuştum zaten? iki kök üç bulmuştum. O zaman şurası ne oldu? Kök üç oldu. Peki şurasını da zaten dört kök üç bulmuştum. Ve Pisagor'umu yapıyorum. Bakın. Bakın burası altmış. yüz yirmi burası arkadaşlar. otuz otuz burası K K burası K oldu. Demek ki şu nokta da orta nokta oldu. Bu şekilde Pisagor yapayım. O E'nin karesi diyeceğim. O E'nin karesi eşittir. Hocam burası beş kök üçün karesi. Yani beş kök üçün karesi artı on ikinin karesi. Peki buradan yetmiş beş artı yüz kırk dört. yetmiş beş artı yüz kırk dört bu O E'nin karesine eşit oldu. Hocam o da topladığımız zaman O E uzunluğu iki kök on dokuz yani iki yüz on dokuz arkadaşlar bulunur. Tamam dostlar. Demek ki benim bu sorumun cevabı neymiş? D şıkkı olmuş oldu.
Şöyle tekrardan bakabilirsiniz. Bu şekilde bu sorumuzu çözdük. Güzel bir soruydu dostlar. Bakabilirsiniz şöyle. Tamam. Buranın orta nokta olduğuna dikkat edin. Burası altmış, burası otuz, otuz, burası otuz, K, K, burası K kök üç. Pek önemli değil zaten. Bu şekilde geldi. Ve gelelim dördüncü sorumuza. Şöyle dördüncü sorumuzda bize ne demiş? Hangisi demiş ki üçüncü köşesi hangi noktada alınırsa elde edilen üçgen A B C üçgenine benzer olmaz. Tamam. Hemen şurada bir Pisagor, şuradan arkadaşlar şunları indirelim. Şurası doksan. Burası üç birim. Burası dört birim. Demek ki burası beş birim. Tamam. Şurada da bir Pisagor yapalım. Şuradan üç birim, dört birim, beş birim. Ha, demek ki burası doksan dereceymiş. Demek ki bu arkadaşlar kırk beş kırk beş doksan üçgeni. kırk beş, burası da kırk beş. Tamam. Bu üçgen kırk beş kırk beş doksan üçgenidir. Şimdi sırayla gelelim hangisi olamaz diyor. Mesela A şıkkından başlayalım. Hocam ben bunu şöyle aldım mı? Şunu şöyle aldım mı? Evet. Ee, Pisagor yaptığımız zaman şöyle yaptığımız zaman iki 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 kök iki, iki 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 kök iki. Demek ki burası ikizkenar ve benzerdir. Evet. F noktası benzerdir. Ee, G'ye de bakalım. Şuna arkadaşlar G'ye de bakalım. Şunu şöyle çizdim. Sonra şöyle D ile de birleştireyim. Şöyle. Burası bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, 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 dört kök iki. Bu da benzer. Doğru. Tamam. Siliyorum bunları. Tamam. Şimdi arkadaşlar hangisini alalım? H, H noktasını alalım. Şöyle. Şöyle aldık. Hocam şöyle aldığımız zaman bakın. Burası arkadaşlar bir ikizkenar üçgendir. Ama bakın şöyle indirdiğim zaman. Burası iki, burası iki, burası iki, dört, iki kök beştir. Yani bu evet ikizkenar üçgen ama kırk beş kırk beş doksan üçgeni olmadığı için H noktasını arkadaşlar biz alamayız. Yani bu sorumuzun cevabı C şıkkı. Yani H noktası olmaz benzer üçgen arkadaşlar. Gelelim dördüncü sorumuza. İki köşesi A ve B olan A B C eşkenar üçgenin C köşesi x ekseni üzerinde olduğuna göre e, alan A B C nedir diye bize sorulmuş. A B C eşkenar üçgenmiş, güzel. O zaman burası altmış, şuraya altmış. Burası altmış, burası da altmış. Tamam. Ee, heh. Benden ne isteniyor bakalım. Arkadaşlar bir eşkenar üçgenin alanı A kare kök üç bölü dört olduğunu biliniz. Peki şimdi e, şuradan doksan derece yap. Burası kaç derece yapıyor? yetmiş beş. Burası o zaman ne olur? on beş. on beş yetmiş beş doksan üçgeninde bakın burası on beş derece. Şuradan on beş derecelik ikizkenar çekiyorum. Bakın şurası otuz derece.
Şey, on beş derece. Burası iki iç bir dış, burası otuz oldu. Uzak mı kaldı? Şöyle tekrardan bakalım. on beş derecelik ikizkenar çektim. otuz yaptım. Burası da altmış oldu. otuzun gördüğü burası üç zaten. otuzun gördüğü üç ise burası üç kök üç. Burası altı. Burası da ikizkenardan altı. Buraya A diyorum. Ve arkadaşlar Pisagor'umu yapıyorum burada. A'yı bulup sonra A kare kök üç bölü dört yapacağız. Şimdi o zaman diyelim A kare, şöyle işlem yapacağız. A kare eşittir üçün karesi dokuz artı e, altı artı üç kök üçün karesi artı altı üç kök üçün karesi. Tamam, yazalım şunu. A kare eşittir dokuz artı birincinin karesi otuz altı. E, otuz altı artı birinci ile ikincinin iki katı arkadaşlar. altı kere üç on sekiz, otuz altı kök üç. Ondan sonra artı, sonra artı yirmi yedi. Şurası ne oldu? A kare eşittir otuz altı yirmi yedi otuz altı yetmiş iki yaptı. yetmiş iki artı otuz altı kök üç geldi. Bunu kullanacağım, böyle kalsın. Çünkü arkadaşlar bunun karesini aldığımız zaman eşkenar üçgenin alanı a kare kök üç bölü dört olduğu için o zaman diyeceğim ki yetmiş iki artı otuz altı kök üç kök üç bölü dört. Zaten burası kareydi ya. Şurası a kare kök üç bölü dört olduğu için bu şekilde yazdım. Peki buradan dörde bölelim. Burası on sekiz artı buradan dokuz kök üç çarpı bir de kök üç var burada. O zaman on sekiz kök üç on sekiz kök üç artı yirmi yedi yapar bu sorumuzun cevabı. Bakabilirsiniz. Bakın güzel bir soru. Tatlı bir soruydu. yirmi yedi artı on sekiz kök üç. Ve geldik beşinci sorumuza. Dik koordinat düzleminde verilenlere göre D noktasının ordinatı kaçtır? Güzel. Şimdi dostlar e, bana B'nin koordinatını beş vermiş. Şurası beş. Ondan sonra C'nin toplamı dokuz. Demek ki buraya dört kaldı. Ondan sonra E C bana K vermiş. Şurasına K dedik. D E bana üç K vermiş. Ve benden D'nin koordinatını istemiş. Şuraya da A diyorum. Arkadaşlar zaten benden onu istiyor. Şimdi küçük üçgenle büyük üçgen benzerdir. Hangi üçgenler? C E B üçgeni ile O C D üçgeni benzer. Şuraya alfa diyorum. Beta, beta, alfa. Şurası da beta. Küçük üçgenle büyük üçgen benzer. Şu küçük üçgenle şu büyük üçgen benzer. O zaman şuradan başlayalım. Beta'nın gördüğü K. Burada beta'nın gördüğü dokuz. Eşittir. doksanın gördüğü dört, doksanın gördüğü dört K. Şuradan K'lar gitsin. K kare eşittir dokuz, K eşittir üç geldi. Ee, K eşittir üç geldiğine göre arkadaşlar burası artık ne oldu? Şuraya dikkat ettiğiniz zaman burası dört K'dır. Burası on iki geldi. on iki. O zaman Pisagor yapalım şimdi. A kare artı A kare artı dokuzun karesi seksen bir eşittir on ikinin karesi yüz kırk dört. A kare eşittir altmış üç.
A eşittir üç kök yedi geldi. Ama bakın şıklarda dikkat ettiyseniz arkadaşlar üç kök yedi yok. Çünkü burası arkadaşlar e, y doğrusunda benden koordinat istediği için buradaki uzunluğumuz eksi olacak. Yani eksi üç kök yedi olacak. Benim bu sorumuzun cevabı da E şıkkı çıkmış oldu. Geldik altıya. Analitik düzlemde A B C'de dik yamuk. Ondan sonra K e, tamam şurası C'nin koordinatları ikiye dokuz. Şurası ikiye dokuz yazdım. A'nın koordinatları şurası yani üç. Şurası üç. Şurası üç. Tamam. Ondan sonra D F ile H B yani burası üç ise şurası da üç. Ondan sonra şuraya K desek, L C K desek, D E iki K oldu. Benden istenen alan A B C'de nedir? Şimdi arkadaşlar şuraya baktığımız zaman, e, şuraya baktığımız zaman K'ya ne gelmiş? iki. iki K'ya ne geldi? dört geldi. Benzerlik yaptım. Bitti. Zaten sorumuzu çözdük. Alt taban artı üst taban çarpı yükseklik bölü iki. Alan A B C'de benden isteniyor. Şimdi alt taban artı üst taban yapacağız arkadaşlar. Ee, alan A B C'de. Şimdi hocam bizim yüksekliğimiz zaten altı. Burası iki, burası dört. Alt taban, üst taban altı artı üst taban on iki çarpı yükseklik kaç hocam? Ee, yükseklik altı bölü iki diyeceğiz. Şurası on sekiz çarpı altı bölü ikiden şurası üç. üç kere on sekiz elli dört yaptı. Cevabımız B şıkkı çıktı. Tamam dostlar, kolay bir soruydu bu. Pek fazla zor değildi. Güzel. Gelelim buna. yedi. A noktası altıya iki. Ondan sonra bir kenar A B olan ve B C kenarı x eksenine paralel olan eşkenar dörtgen alanı. Peki eşkenar dörtgen oluşturalım şöyle. Şöyle. Tamam. Şurası C noktası. A, B, C. Tamam. X eksen paralel olan eşkenar dörtgen alanı. Arkadaşlar şuradan iki nokta arasındaki uzaklıktan bir kenarını bulalım. Ee, altı eksi ikinin karesinden dört, iki eksi eksi birin karesinden beş. Yani burası kaç oldu? Burası beş geldi. Bu bir kenarımız. Burası da beş, burası da beş, burası da beş oldu. Peki C'nin koordinatlarını arkadaşlar ne vermem gerekiyor? K'ya yani apsis A, K'ya eksi bir olması lazım. K'ya eksi bir. Peki şimdi başka x eksenine paralel olan eşkenar dörtgenin alanı kaç birim karedir demiş. Şimdi buradan biz arkadaşlar iki nokta arasındaki uzaklıktan B C'yi bulabiliriz. B C yazıyorum. B C eşittir. Ee, şuradan arkadaşlar şunu diyeceğim. iki eksi K'nın karesi. iki eksi K'nın iki eksi K'nın karesi artı eksi bir. Eksi birin karesi zaten sıfır yapar. sıfırın karesi eşittir nedir? beşin karesi diyeceğiz. Yani buradan iki eksi K'nın karesi eşittir yirmi beş, yani beşin karesi diyelim.
O zaman iki eksi k ya beştir ya da iki eksi k eksi beştir. Buradan k değerim e, k değerim arkadaşlar eksi üç. Buradan k değerim ne geldi? yedi geldi. Peki. Acaba hangisini kullanalım? yedi için kullanalım. yediyi ben arkadaşlar kullanayım. Sonra bakın burada şöyle bir şey yapacağım. Bakın şöyle bir şey. Şu alana A dersek şurası da A değil mi? Evet. Ben A'yı bulabilirim. Hangi formülümüz arkadaşlar? bir bölü iki formülümüz var diye onu şöyle gösteriyorduk. A'nın koordinatlarını yazıyorum. altıya iki. B'nin koordinatları ikiye eksi bir. C'nin koordinatları yediye eksi bir. Ve tekrardan altıya iki yazıyorduk. Tamam. Eşittir bir bölü iki mutlak değer açıyordum arkadaşlar. Şunları yazalım. altı kere bir altı eksi altı. Burası eksi iki. yedi kere iki de on dört buradan. Şunları şöyle yap, çarptığımız zaman bunlar artı. Eksili olanlar da dört. Burası da eksi yedi. Eksi. Burası da eksi bir çarpı altıdan eksi altı. Peki şunu şöyle kapatıyorduk. Güzel. Hocam buradan ne geldi bakalım. on dörtten sekiz çıkardık. Burası altı. Buraya baktığımız zaman burası da e, ne geldi bakalım arkadaşlar. Burası eksi on üç, buradan da dokuz, on beş. Demek ki burası toplamında on beş bölü iki. Şurası on beş bölü iki. E hocam iki eş parçaya ayrılmıştı zaten. Bu da on beş bölü iki. Tüm alanımız ne oldu? on beş olmuş oldu. Tamam dostlar. Bu da güzel tatlı bir soruydu. Geldik buna. A noktası altıya, tamam. Burası altı zaten. Şurası altı. C noktası altıya eksi dört. Tamam. Ondan sonra bana B C iki kök on vermiş. Benden istenilen tekrardan alan A B C nedir demiş. Alan A B C nedir? Şimdi dostlar ne yapabiliriz burada? B'nin koordinatlarını nasıl bulabiliriz? O zaman arkadaşlar şuraya B'nin koordinatları ne olur? Mesela şurada aldığımız zaman e, sıfıra K olabilir mi? Değil mi? E, y ekseni üzerinde arkadaşlar x sıfır oluyordu. Burası K. Tamam. O zaman ben şuradan iki nokta arasındaki uzaktan K'yı bulabilirim. Hangi değeri için? Ama buraya bir de geniş açı vermiş. Şurası geniş açıdır. Tamam. O zaman şöyle iki nokta arasındaki uzaklıktan bulalım arkadaşlar. altı eksi sıfırın karesinden otuz altı artı e, k eksi eksi dört k artı dördün karesi ya da eksi dört eksi eksi dört eksi k'nın karesi eşittir hocam. iki kök onun karesinden de buradan da kırk geldi. Şunu diğer tarafa attık zaten. Eksi dört eksi k'nın karesi e, eşittir dört geldi. O zaman eksi dört eksi k eşittir ya ikidir ya da eksi dört eksi k eşittir eksi ikidir. Buradan k ne gelir? Buradan k arkadaşlar eksi altı.
Buradan da K eşittir eksi iki. Peki hangisini kullan- kullanabiliriz? Burada dikkat ettiyseniz burası geniş açı olduğu için arkadaşlar biz eksi altıyı kabul edemeyiz. Çünkü burada eksi dörttür. Ee, o zaman biz K'yı kaç kabul edeceğiz? Eksi iki kabul edeceğiz. Demek ki buranın eksi iki olduğunu gördüm. Peki şimdi tekrardan bizim yaptığımız arkadaşlar kuralı tekrardan az önceki yukarıda da yaptık zaten. Bir üçgen oldu. Onu da şöyle nerede gösterelim? Bir tane kağıt alayım yanıma. Şöyle bir tane kağıt. Şöyle. Arkadaşlar şöyle bir tane kağıt aldım. Alanı çünkü yer olmadığı için alanı öyle bulayım. Şöyle tekrardan şöyle gösterelim sizlere. Şimdi bakın bu üçgen arkadaşlar A noktası zaten sıfır altı. sıfır altı şunu şöyle yazıyorum. Şurası A noktası sıfır altı. Aynı şekilde B noktasını kaç buldum hocam? sıfıra eksi iki ve C noktasını da kaça kaç bulmuştu zaten? altıya eksi dört bana vermiş zaten. altıya eksi dört. Peki şuradan alanı buluyorum. Hocam ne yapıyorduk? sıfır altı bir bölü iki yazıyorduk. bir bölü iki. Sonra parantez arkadaşlar. sıfır altı yazıyordum. Pardon. Şunu silelim. Şunu silelim. Daha oraya geçmedik. sıfır altı. sıfıra eksi iki. altıya eksi dört. Tekrardan sıfır altı yazıyorduk. Şöyle. Ve şunları şöyle çarpıyordum. Hocam bir bölü iki mutlak değerce şöyle arkadaşlar parantez. Şunları şöyle çarpıyordum. Burası ne oldu? Dikkat ettiyseniz sıfır. Ee, buradan yine sıfır artı otuz altı. sıfır artı otuz altı. Eksi şuna bakalım. sıfır. Şurası eksi on iki. Artı tekrardan sıfır oldu. Bu da kapattık. Hocam buradan otuz altı. Buradan eksi ile eksinin çarpımı artı iki. Burası ne oldu hocam? Toplam kırk sekiz. Yani bir bölü iki arkadaşlar kırk sekiz oldu. E kırk sekizin yarısı da ne yapar? yirmi dört yapar. Zaten benden de istenilen A B C üçgenin alanıydı. Cevabımız B şıkkı çıkmış oldu. Tamam dostlar. Bu da bizim sekizinci sorumuzun cevabı oldu. Artık mantığını kavradınız. Özellikle bu e, üçgendeki alanı arkadaşlar bu şekilde bulduk. Gelelim dokuza. Eşit bölmeli karesel noktalı zeminde B noktası orijin olarak alındığında e, D noktasının koordinatı. Bakalım şurası bir, iki, üç, dört, e, sonra bir, iki, üç. Yani D'nin koordinatlarını şuraya yazıyorum. D'nin koordinatları kaça kaç? dört K'ya bir, iki, üç, üç K oldu. Arkadaşlar şurası dört K'ya bir, iki, üç, üç tane T diyelim burada.
Tamam. D'nin koordinatları dört K'ya üçte. Sonra he, o zaman burada arkadaşlar bana ka- kaç vermiş zaten? Ordinatını bana zaten vermiş. O zaman üç tane T eşittir ne geldi? üç tane T ne geldi hocam? O zaman dokuza T buradan üç geldi. Tamam. T buradan üç geldiğine göre iki, e niye? Burası da K olsun ya. Şurası üç K eşittir dokuza K eşittir üç geldi. Tamam. E buradan arkadaşlar bunu bulduk. Şimdi başka ne diyor? Diyor ki eğer C noktası orijin olarak kabul edilseydi. Tamam. Şimdi bunun koordinatlarına bakalım. Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Burası orijin ya. E, A'nın koordinatları bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yani altı tane K eksi altı K. bir, iki, üç, dört. dört tane K diyebiliriz. Değil mi dostlar? E peki ben zaten K'yı kaç bulmuştum? üç bulmuştum. O zaman A'nın koordinatı e, eksi altı çarpı üçten eksi on sekiz. Buradan dört kere e, üçten buradan da on iki geldi. Yani A'nın koordinatı eksi on sekize on iki olarak bulunur. Tekrardan şöyle B arkadaşlar orijin kabul ettik. Burası dört K'ya üç K. Buradan üç K dokuza K'ya üç buldum. Sonra orijin kabul edin C diyor. Bu da eksi on sekize on iki olarak bulundu, bulundu bu sorumuzun da cevabı. Gelelim onuncu sorumuza, şöyle bakalım. Diyor ki yukarıdaki bir hastane kat, katının e, krokisi karesel noktaları zemine göstereyim. Kroki bir koordinat sistemi yerleştirildiğinde K noktası orijin. Tamam. K noktası orijin. Yani şurası. Tamam. E, L noktasının ordinat, koordinatı da on sekiz. Şunu hesaplayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Burası apsis arkadaşlar. Bakın eğer burası on sekiz ise ben şey olarak kaç tane T diyeyim? bir, iki, üç, altı tane T on sekiz ise şuraya yazalım. Bakın altı tane T on sekiz ise demek ki T nedir? üçtür. Her bir aralık üçtür. Şunlar üçtür. Tamam. Bana ne diyor? Sonra diyor ki do, e, Doktor Nurşen Hanım'ın odasının kapısı B ile ameliyat kap, ameliyathanenin kapısı A noktası arasındaki uzaklık. Güzel. Şöyle. Şuradan bakın. Şöyle bir Pisagor yapacağız. Bakın arkadaşlar şöyle. Şöyle. Peki. Benden şu üçgende Pisagor yapmamı istiyor. E şimdi dostlar bakın şurası zaten ben bir birim arası, yani şöyle iki birim arası ben üç bulmuştum. O zaman üçe üç. Buraya bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Yani şöyle bir üçgen oldu. Bakın şöyle. Burası altı birim. Burası da arkadaşlar e, kaç birim olmuştu zaten? Bu da kırk iki. Değil mi?
Şurası her birisi arası üç tane olduğu için burası on dört, on dört tane arkadaşlar aralık olduğu için on dört çarpı üçten burası kırk iki. Bu da iki, iki aralık olduğu için burası da altı. Sonra burada Pisagor yapacağız. Pisagor'umuzu yapalım. X kare eşittir. Burası altının karesi zaten arkadaşlar. Şöyle altının karesi artı kırk ikinin karesini de altının karesi çarpı yedinin karesi şeklinde yazayım. Sonra altının karesi parantezinde altının karesi parantezinde bir artı kırk dokuz oldu. Ee, sonra tekrardan x kare eşittir hocam. Buradan altının karesi çarpı elli oldu. Peki şunu da arkadaşlar karekökünü aldığımız zaman buradan x ne gelecektir? Şurada yazıyorum. X eşittir. Burası altı olarak çıkar. Bu da beş kök iki olarak çıkar. Karekökünü şöyle aldığımız zaman. Buradan da altı kere beş yani arkadaşlar otuz kök iki mi? Evet, otuz kök iki olarak bulunur. Yani benim onuncu sorumun cevabı otuz kök iki olarak bulunur. Tamam mı? Tekrar söylüyorum bunu. Bana zaten L'nin koordinatını kaça kaç vermiş? on sekize ne? bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane aralık arkadaşlar. altı T on sekize T üç bulduk. Ondan sonra zaten burada Pisagor yaptık. Cevabımızı bulduk. Evet değerli dostlar. Ee, kaçıncı deneme te- testimizi sizler için çözmüş olduk. altıncı testimizi noktanın analitik incelemesinden Ö S Y M tarzı sorulardan oluşan altıncı testi sizler için çözmüş oldum. Umarım yararlı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kolay gelsin.